PARA'BOLO İSTANBOL'O dedi ve İstanbul'a geldi. Siyasete girmek istedi ve girdi. Ama sandıktan hıyar çıkınca siyaseti bıraktı. Yeraltı kaynaklarını el atmak istedi ama mahkemelik oldu. İşte onun adı Bıcır Esat. Ve Bıcır Esat şu anda Bıcırotti albümüyle müzik dünyasında. Merhaba Esat Bey.
Merhaba efendim. Şimdi gördüğünüz gibi gene de. Dediler ki bu memlekette bir şeyler çalana ekmek var. Ben de hırsız olup bir şeyler çalacağıma gitar aldım, gitar çalıyorum. İşte gitarım ve ben.
Peki Esat Bey, tecrübeniz var mı?
Vallahi abi tecrübe değil de yeteneğim var. Elimizden geldiği kadar beste yapıyoruz.
Peki bizim için şu an bir şarkı söyler misiniz?
Vallahi abi sabahtan beri söylüyorum. Boğazım yoruldu. Ama senin için bir tane söyler. <clears throat> İstanbul'a geldim. Gene. Cebimde metallik yok. Niye? Sesimi duyuracağım millete. Niye bakıyorsun öyle? Niye bakıyorsun öyle?
Bu ne Esat Bey? Bu olmamış. Bu albüm tutmaz bence.
Belki tire. Adam çıktı çıktı muz muz dedi. Onu dinlediniz. Beni de dinleyeceksiniz. Aa buraya yazıyorum.